Herkese merhabalar. Yeni hayvanlar. Aralık iki bin yirmi dört. dokuz civciv kartı. And dört altın kart. Diğer için yine dokuz civciv kartı, sekiz mor kart. Diğeri için dokuz civciv kartı, on dört mavi kart. Şeye geliyoruz. Ee, parfümeri makinesi yüz on seviye dört günde açılıyor. bir milyon altına. üç tane ürün var. yüz onuncu seviyede açılıyor. İstenilen ürünler bunlar. yirmi dakikada. Parfümde, e, şu zencefille limon yüz on üç seviye on beş dakikada oluyor. Calming Diffuser. Diğer yaptığımız ürünler ve şey çivi totu yüz on altı seviyede yirmi beş dakikada. Bu makineyi tamamen çoğaltmak sanırım dört yüz yirmi beş elmas. Bütün kutularını açmak. Evet, yakında geliyor makine. Sanırım yarın gelecek, Salı günü. Herkese iyi oyunlar.